Sayın YouTube merhaba. Bugün sizlerle Nefer'in en iyi takımı, en iyi silahı, en iyi artifact falan filan bunları konuşacağız. Şu an beta'da olsa da bunların değişme olasılığı çok düşük. Çünkü karakterin yapısı belli ve başka bir yapıya evrilmesi çok zor duruyor. Tabii ki şunu unutmayın, her şey değişebilir. Belki Nefer gelmeden önce siz tozu ısıran diğer adam olabilirsiniz.
Rest in peace.
Nefer şu anda oyunun en güçlü D P S'lerinden biri gibi duruyor. D P S'ine bilmiyorsanız takımın hasarını uygulayan karakter olarak düşünebilirsiniz.
Bilmiyoruz İngilizce.
Nefer ise oyunun en büyük Hypercarry D P S'i.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Yani takımın hasarının çoğunu taşıyan kişi. Bu çok ilginç bir şey çünkü Genshin'de bu kadar büyük Hypercarry daha önce görmemiştik. Neden Nefer en büyük Hypercarry açıklayayım.
Neden?
Oyundaki çoğu takıma bakacak olursak takımın total hasarı dediğimizde mesela Skirk takımını ele alalım. Hasarın yüzde yetmişini Skirk vurur. Geri kalan yüzde otuzunu başka karakter, yüzde yirmisini başka karakter vurur falan filan derken işte total bir takım oluşur. Veya Neuvillette takımında Neuvillette takım hasarının yüzde altmışını vurur. İşte yüzde otuzunu Furina vurur. yüzde beş yüzde beş bir şeyler paylaşırlar falan kalanlar bu şekilde olur. Sizin bu karakterlere, yani sizin bu en yüksek hasarı vuran karakterlere yapacağınız yatırım takımın hasarını yaptığınız yatırım oranını da arttırmaz.
Kaptan solda iyi mi?
Mesela Neuvillette örneğinden gidelim. Siz çok güzel silah artifact falan ayarladınız. Neuvillette'inizin bireysel hasarı yüzde on arttı. Ama bu takımın hasarını yüzde on arttırmaz. yüzde altı arttırır. Çünkü Neuvillette takımın hasarını yüzde yüzünü değil yüzde altmışını karşılıyor olur. Mesela şöyle düşünün. Çoğu karakterin kendi silahını almak o karakterin hasarını yüzde otuz arttırıyor. Mesela Flins'in kendi silahını aldığınızda Flins'in kendi hasarı yüzde otuz artıyor. Ama Flins takımının hasarını yüzde altmış civarını verdiği için takımın total hasar artışı yüzde on sekiz olur. Veya siz yüzde bir daha iyi bir artifact bulduğunuzda takımınızın total hasarı yüzde sıfır nokta altı artar. Bu işler Nefer'e geldiğinde biraz değişiyor. Çünkü Nefer takımdaki hasarın neredeyse yüzde yüzünü kendisi vuruyor.
Nasıl ya?
Kısa bir reklam arası için bölüyorum ama Genshin Impact oynayan herkesin kesinlikle bilmesi gereken bir şey anlatacağım. Uzun süredir sponsorumuz olan Lootbar altı sıfırdan itibaren yeni bir indirim sistemiyle geldi ve altı sıfırda Genshin Impact içinde iki kat bonusların sıfırlanmasıyla müthiş bir paket olmuş oldu. Normalde Genshin'in içinden yüz dolara aldığınız altı bin dört yüz seksenlik paketi Lootbar'dan altmış üç dolara alabiliyorsunuz ve totali iki yüz dolar olan bütün paketlerin toplamını ise yüz otuz dokuz dolara alabiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki altı nokta sıfırda iki kat bonuslar sıfırlandı ve Lootbar'dan yapacağınız alışverişlerde bu iki kat bonusunuz da geliyor. Yani altı sıfırdan sonra iki kat bonusunuzu kullanmadıysanız Lootbar'ın indirimiyle beraber kullanabiliyorsunuz ve altı bin dört yüz seksen artı altı bin dört yüz seksen geliyor. altmış üç dolara. <laughs> Oyun içinde yüz dolar arkadaşlar. Ve hiçbir şekilde sizden şifre falan istemiyor. Sadece U I D'nizi yazıp serverınızı seçip alıyorsunuz. Bu arada merak etmeyin, herhangi bir ban veya ceza riski yok. Çünkü oyunun kendi kanalı üzerinden geliyor ve geçtiğimiz yıllarda benim linkim üzerinden alışveriş yapan binlerce kişi tek bir sorun bile yaşamadı. Şimdi devam edelim. Çünkü Nefer takımdaki hasarın neredeyse yüzde yüzünü kendisi vuruyor. Daha gerçekçi olarak yüzde doksan beş o civarlarda, fakat yüzde yüz diyebiliriz. Yani Nefer'e yüzde otuz daha iyi bir silah aldığımızda takımın hasarı yaklaşık yüzde otuz artıyor direkt. Veya Nefer'in artifactleri yüzde on daha iyi yaptığınızda direkt takımın hasarı yüzde on artıyor. Bu açıkçası sevenine güzel, sevmeyenine sıkıcı bir şey.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Ben ta iki sıfır zamanından beri Raiden Shogun Hypercarry seven biri olarak beni mutlu ediyor.
Ben de bundan keyif alıyorum.
Ama sevmeyen de sevmez, bir şey diyemem.
Var mı itirazın? Varsa şu köşede kafana atarım. İtirazın varsa söyle.
Bu Hypercarry olayı yüzünden Nefer oyunun en iyi bireysel D P S'ine sahip. Tabi takımdaki diğer karakterlerin takım D P S'ine katkısı neredeyse sıfır olduğu için Mavuika takımıyla Nefer takımının total hasarı ortalama aynı çıkıyor. Çünkü doksan dokuz ile biri toplamakla seksen ile yirmiyi toplamak totalde aynı sayıyı veriyor.
Yok ya.
Nefer'i bu kadar övüyor göründüm diye kesinlikle takım yıldızı falan almaya, silah almaya falan zorlamayın. Lauma olmadan Nefer oynamaya çalışmayın. Önce Lauma alın, baştan söyleyeyim. Nefer'i kasmak istiyorsanız ekrandaki eşyalara ihtiyacınız var. Fakat boss itemi altı nokta birde gelecek. Onu şimdiden kasamıyorsunuz. Ama size tavsiyem ara ara bu itemleri toplamaya başlayın. Çünkü hepsi altı sıfırda geldiği için altı birde Nefer geldiğinde direkt doksan yapmanız mümkün olmaz. altı nokta sıfırdan önce gelen itemleri kullanamıyorsunuz çünkü. Bir tek boss materyali altı nokta birde geliyor. Artifact olarak en iyi seçeneğimiz tabii ki Nod-Krai ile gelen yeni artifact seti. Ve açıkçası kasması biraz zor olacak.
Neden?
Çünkü Nefer bütün statlarda Elemental Mastery istiyor. Ve Elemental Mastery üst stata sahip artifactler oyunda matematiksel olarak en zor düşen itemler. Kum saati ve kupa kısmına Elemental ustalığı takıyoruz. Taç kısmına da crit takmamız daha iyi olacaktır. Atak yani yüzde saldırı, kupa falan kesinlikle işe yaramıyor. O yüzden saldırı bonusundan uzak durun, unutun. Ne kadar çok Elemental Mastery ve crit olursa hasarınız o kadar çok yüksek olur. Enerji kısmına gelecek olursak da Nefer'in ultisi çok az hasar vurduğu için ulti için enerji kasmanıza gerek yok. Ama zaten çok iyi bir enerji ihtiyacı da yok. Nefer, Lauma, Nahida veya Nefer, Lauma, Baizhu içeren üçlü Dendro takımlarında yüzde yüz beş, yüzde yüz on enerji falan yeterli oluyor. O da zaten rastgele bir iki artifact'te gelir. Alternatif artifact set de sorun olacaktır. Cevaplayayım. Marechaussee seti kullanamıyorsunuz çünkü Furina'yı takıma koymanın bir anlamı yok. Bufflamıyor Nefer'i. Önceki videoda anlatmıştım. Yüzde damage buff'ları Nefer'in işine yaramıyor. Diğer tercih de Gilded Dream seti. O da maalesef Nod-Krai Artifact setinden yüzde on beş daha geride kalıyor. Artifact seti alternatif olarak asıl önemli olan takımdaki diğer artifact setleri. Nefer'in takımının Derin Orman Artifact seti ve Nod-Krai ile yeni gelen destek takım Artifact seti kesinlikle olmalı. O yüzden Lauma'ya Nod-Krai destek setini, Nahida veya Baizhu'ya da Derin Orman setini vermeniz lazım. Takımınızdaki dördüncü kişiye de eğitmen seti vermeniz Nefer'e fazladan elemental ustalık sağlayacağı için Nefer'inizin hasarını arttırır. Silah kısmında da kendi silahı diğer silahlardan ortalama yüzde otuz daha iyi. Videonun başlarında anlattığım gibi bu takımınızın hasarını neredeyse direkt yüzde otuz arttıracak bir silah. Çünkü takımın hasarını neredeyse tamamını Nefer veriyor. Ama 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 Lauma'nız yoksa silahını almak veya C bir C iki almak hiçbir işe yaramaz söyleyeyim. Nefer'in silahı ise oyundaki en çok crit veren silah. Aşırı yüksek oranlara sahip. Fakat dediğim gibi silahını almak yerine Lauma alın. Lauma'nız varsa da Gene silah almayın. Kesin ileride gelecek olan su desteği karakterini bekleyin derim. Çünkü daha önceki videoda açıkladığım gibi free to play kişilerin silah veya cons almadan kaçınması lazım. Çünkü
Cebinde para mı var lan köpek?
Çünkü çok çok fazla karaktere ihtiyacınız olacak. Kendi silahından sonra en mantıklı seçenek Nod-Krai ile gelen craftlanabilir dört yıldız. Onu da Refine beş yapmanız lazım. Ama uzun süredir oynuyorsanız yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Diğer bütün beş yıldız dört yıldız silahlar biraz geride kalıyor. Takım kurulumu kısmına da gelecek olursak Nefer'in yanına Lauma şart dedik. Zaten iki slot doldu. Kalan iki slotun ilki de Baizhu veya Nahida çok iyi bir tercih. Nahida bence daha iyi bir tercih. Çünkü Nahida'nın eline Prototype Amber verip Nahida'yı healer yapabilirsiniz. Baizhu varken neden Nahida'yı healer yapalım diyorsanız o da çok basit. Çünkü Nahida healer olunca gene artifactlerinde Elemental Mastery kasabiliyorsunuz. Böylelikle Nod-Krai buff'ını takıma yayabilecek karakteriniz olmuş oluyor. Daha önceki Nod-Krai temel bilgiler videosunda anlatmıştım. Nod-Krai takımlarında takımdaki Nod-Krai olmayan karakterlerin ana statı kadar takıma buff veriliyor. Aynı sebepten son slota su karakteri lazım. Oraya da Yelan koymak mantıklı olacaktır. Çünkü Yelan ile Xingqiu neredeyse aynı karakterler. Ama Yelan H P'den scale oluyor, Xingqiu ataktan. Xingqiu'ya atak kassanız Nod-Krai buff'ını tam veremiyor. Çünkü su karakterleri H P'den Nod-Krai buff veriyor. Yelan'a H P kasacağımız için Yelan o buff'ı daha iyi şekilde verebilir. Veya su karakteri olarak Aino kullanıp Aino'ya Horus Regalia verip Nefer'in Elemental Mastery'sini arttırmasını sağlayabilirsiniz. Nefer'in takım yıldızından da kısaca bahsedecek olursak C bir ve C ikisi ortalama yüzde yirmi yüzde yirmi beş hasar artışı veriyor. C sıfırdan C bire yüzde yirmi beş, C birden C ikiye yüzde yirmi beş hasar artışı olarak düşünebilirsiniz. Açıkçası bayağı iyi konslar ama silahı da ortalama yüzde otuz hasar verdiği için gene birebir aynı oluyor. Ama ne demiştik? Ne yapıyorduk? Cons ve silah değil, karakter alıyorduk. Tabii ki bu söylediklerim işte Wish sayan free to play'ler için geçerli. yüz altmış primogem için ruhunu ortaya koyanlar için geçerli.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Siz oyuna para yatırıyorsanız önerim harcamalarınızı loot bar'dan yapın. Aldığınız indirim kadar da bana donate atın. Gene aynı parayı harcamış olun. Win-win olur. Sonra da istediğiniz şeyi alın. Benim wish tavsiyem Nefer, Lauma, sonra silah, sonra cons şeklinde olacak. Böyle arkadaşlar. Nefer hakkında sorularınız ve düşünceleriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Ayrıca merak ediyorsanız neden kamera mamera yayın mayın yok diye, hala Japonya'dayım ve burada setup'ı ayarlayana kadar bu şekilde videolar olacak ve yayında yapamayacağım maalesef. Çok saat farkı var. Ama beni ve Japonya'yı görmek istiyorsanız Japon Tozu kanalımızı takip ederseniz dehşet vahşet güzel olur ve unutmayın ki Dante Tips her zaman kazandırır. Görüşmek üzere.